Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve hayatta kalmadayız. Evet. Birazcık videoya başlamadan önce birazcık eşyalar topladım. Yani lan tavuk gitti. Tamam, sen hayatını orada devam et. Neyse, ileriye doğru gidelim. Köy falan buluruz. En azından. Aa, köy var. Yemin ederim köy var. Yemin ederim ki köy var. Hadi. Aha! Kesin madenci evi bu. Balkabağı da var. Beleşi. Kesin madenci evi vardır. Madenci evi diyorum ya. Madenci evi vardır. Konuşamıyorum. Yine acıktım ya. Var madenci evi var. Yemek yiyeyim de acıkmayayım. Golemi de şu an birazdan keseceğiz. Golem orada kesilmeye meraklı. Bal kabaklarını da toplarız. Belki lazım olur. Bir şey yok burada. Bir bal kabaklarını toplayalım, lazım olacak çünkü. Ne de lazım olacağını bilmiyorum ama bir şey yapacağız. Koyunu bir öldürelim. Hı. Ben niye bunu şeyle kırıyorum lan? Başka bal kabağı yok. Tamam. Aha, sandık. Güzel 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 eşyalar çıktı. Ekmek. Sandığını da alalım. Sandık da lazım olacak. Sonuçta. Meşaleyi de alalım hatta. Köylülerin eşyalarını çalıyoruz. Goleme vurmamam lazım. Vurursam yoksa ben El Fatiha. Tamam. Bir şey yok. Şöyle bir şey var mı? Golem çekil sana, yoksa yanlışlıkla vur vuracağım. Sonra ben öleceğim. Yani. Ay. Madenci evi yok mu lan? Saman.
Olabilir. Ha, burayın kapısını açalım, yok. Bir şey. Küçük evlerde zaten hiçbir şey yok ki. Ben niye küçük evlere bakıyorum? Buraya baktım mı? Yok. Bakmamışım. Neyse. Şunları toplayalım. Şimdi birazdan da elim kırılacak kesin. Neyse şunları bir giyelim. Güçlü olalım. Don nerede lan? Yiyecek toplayalım. Çıkamıyorum ki. Ne çalıyorsun lan ne şeyleri? Hepsini çaldı gördünüz mü ya? Şuraya girdik mi biz? Evet. Buraya girdik. Buraya da girdik. Şurası kaldı sanırım. Başka yer var mı? Girmediğimiz. Oraya girmişiz lan. Ee, bu köyde hiçbir şey yok. Ne güzel sevinmiştim ya. Demir şey ay şey var diye. Lan ne al? Vurduğumu görmedin inşallah goleme. Orada tamam. Alayım bir zahmet yani. Alıyorlar bak, çalıyorsun, çalıyorsunuz bende. Ben topluyorum, onlar çalıyor. Geliyor geliyor bak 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 bak. Ne? Ne bakıyorsun?
Güzel bir plandı ya. Tam burada hiçbir şey yok. Golemi kesecektim, dur. Golem nerede? Toprak alalım biraz. Golemi bir yerde kesmem gerekiyor. Golem yok. Golemcik, golemcik nerede? Acıkmışım lan. Hı. Golem yok lan. Golem nereye gitti? Biz bu bunu... He tamam. Yemin ederim ki golem yok. Golemi nereye götürdünüz oğlum? Çaldınız mı? Lan golem, golem az önce buradaydı. Nereye uçtu? Dur lan. Aha oradasın. Şimdi sana vurup aniden kaçmam gerekiyor. Gel pis pis pis. Hop. Golemi acaba suya doğru çekersem, golemi batırırsam olur mu? Golem nerede şimdi? Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Ha! Tamam vurduk. Kaç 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 kaç. Yoksa şimdi bu beni öldürecek, kaç. Gir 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 gir. Dur. Aa geliyor, geride kal. Nerede? Ee, burada mı? What? Aa, ne yapıyorsun lan? Golem. Golem yok. Şuralarda mı?
E bu az önce buraya geliyordu. Nereye uçtun? O. Özür dilerim beyefendi. Siz orada mıydınız? Öldüremiyorum ki. Yaklaşırsan beni öldüreceksin. Biliyorum. O yüzden seni uzaktan, mesafeden öldürmek zorundayım. Duvardan bana bakıyor bir de. Gerizekalı. Vuramıyorum ki. Yumruklayarım. Seni kazmamla döveceğim. Eşyam doldu ya. Üf, kahretmesin. At. Heh. Şuraya baktık mı biz? Baktık mı biz buraya? Bakalım. Evet. Yine bakalım. Yine de ne olursa ne olmaz. Yatağı çalacağım. Çalamıyorum. Eşyam doldu. Şu toprağı at. Toprak neyime yarayacak? Golemi kestik. Yatağı aldık. Şimdi bize gel, geri kalan bir tek şey, ya da ben bugünlük bu evde yaşayayım. Şunu şöyle. Al bunları şöyle kıralım. Hı. Al bunları şimdilik atalım. Maşallah çok dolmuş. Bayağı bir eşyamız olmuş. Kağıdı falan falan bunların hepsini at. Bunları bunları bunları. altmış dört tane ne ara topladık biz bunu? Neyse atalım atalım atalım. Şu şöyle. Şu yemekleri şöyle alalım ki lazım bunlar bize. Tamam tamam. Patates gel. Patates patates. Şunu da çevirelim. Yağmur yağıyor lan. Ya ne işiniz var oğlum benim evimde toplanmışsınız. Hı hı. Tamam, yetmiş bir tane olur. Gözümün içine bakma köylü oradan bana. Duydun mu?
Hayır. Hı. Ne? Hala bakıyorsun sen bana dik dik. Korkmaya başladım köylüden. Taş lazım. Oğlum ne? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Tövbe estağfurullah. Aklıma sapık sapık şeyler gelmeye başladı. Aa, bir tane de... Gerizekalı gibi açtığım sandığa seviniyorum. Köylünün evini çalayım. Tavuk geçiyor önümden. Sonra da kendi evimi kurarım. Maviş dedikodunun peşinde. Dedikodunun peşinde. Oğlum kafam karıştı. Çıkar mısınız evimden? Lütfen. Lütfen ama çıkın evimden. Üçlü yapıyorsunuz şu an siz burada. Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Yürü gidin. Sen de git sen. Senin yüzünden kazmam kırıldı. Öpüşüyor musunuz oğlum? Yürü gidin. Sen de siktir git. Gelme. Gelme diyorum, gelme. Yürü git. Git. Gitsene. Hala duruyor bak. Git. Allah Allah. Takıntılı bunlar. Yeter yani, git. Git. Zombiler seni yesin. Git. Takıntılı mısın sen? Gerizekalı öldü. Köylerden ne çekiyorum ben lan? Hali. Bir halı daha. Oldu ya herhalde. Kötü olsa da oldu. Neyse, bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.